Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Tuna her zamanki gibi, Mehmet ve en sonunda uzun zamandır tam iki aydır video çekemediğimiz Mahmut var, değil mi? Bugün sizlerle birlikte süper eğlence. Eğleneceğiz, tozacağız ve yiyeceğiz. Tabii çok da uzun olmayacak sizin için. Ama en azından sıkılmazsınız. Bakın yanımızda elektrikli bisikletimiz de var. Tabii eskiden tamirdeydi.
Arkadaşlar eğer Yasin bize o geçersiz.
Bedava.
Gerçek mi?
O geçersiz abi biz sorduk.
Kod, kod, o, kod. Bedava bak B D V.
E, B D V olunca bedava mı oluyor?
Evet.
Algida uygulamasına giriyorsun.
Biz
Oradan o kodu yazıyorsun, kendine ödül kazanıyorsun.
biz yedik sorduk ya.
He, bak aynısı ona da çıktı.
Bir dakika. Eğer bize cips almazsan Yasin, şu anda sana söylüyorum. Kameraman Yasin.
Hı hı.
Bize cips almazsan yemin ederim o telefonu döndürürüm.
<laughs> Tövbe tövbe.
O videoyu sana sokarım.
<laughs> E tamam ya, senin damarlar çıkıyor.
<laughs> Diyeyim sana.
Ee, Şu boğaz damarların bayağı böyle bildiğin kendini
Konuşunca.
S, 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 S M ikiye
belli ediyor.
O bak o.
baksana bir.
Baksana oğlum. Benim sıkınca şu kol damarları falan çıkıyor.
Bak.
Evet arkadaşlar, bugün sizin için çok uzatmayacağım çünkü zaten sıkılmayalım diye. Biraz da kendimiz eğlenmek istediğimiz için çoğu kısmı e, çekmeyeceğiz. Biraz dondurmamızı yiyelim.
Mesela bunu çekebilirsin Yasin. Yok mu?
Biraz dondurmamızı yiyeceğiz.
Su Yasin'de var olan da.
Ve eğlenmeye çalışacağız.
Ellerimi yıkayacağım ben. Şurada bak.
Evet arkadaşlar, şimdi dondurmamızı bitirip
Bunu da çek, bunu da çek. Çek, çek, çek.
şimdi arkadaşlar dondurmamızı bitirip geliyoruz.
Çek, çek.
Ne var?
Bir yerde anlamı var.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda gerçekten çok hızlı bir şekilde abone artışımız var. dört bin beş yüz aboneyiz.
Çık yıkama. Oh.
Arkadaşlar benim vurulduğum video çok güzeldi.
Oh. Çık yıkama diğer adı da.
Şurada linkini görebilirsiniz.
Hay videonun kendisine.
Arkadaşlar burada da benim
Bak. Tekrar.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz eğleniyoruz. Bakın düz duracak. Lan. Evet, düz dur.
Duruyorlar.
Uy. Dinle.
İki, iki tane yeter galiba. Çok hızlı çeviriyorum. Aga. Çevir.
Arkadaşlar sizin için beş taneyi tekte yapacağım. Ben çünkü çok bilgiliyim bu şişelerde. Bekleyin. Ben çok bilgiliyim. Bekle.
Evet çok bilgi.
Bir.
Aha. Bir. Evet arkadaşlar, Tuna benim bisikletimi almış sürüyor.
Şu etrafta sürüyor ben şöyle.
Tuna, Tuna Yusuf çekeyim mi? Ve arkadaşlar size söylemeyi unuttuk. Tuna bisiklet kazası çektikten sonra en çok destekli bulunan arkadaşımız Yusuf. Yusuf da buradaymış. Aa! Tuna iyi misin?
Yok bir şey. Ben göremiyorum.
Ey, bu peçeteyi hemen ulaştıralım ona.
Ver şimdi.
Arkadaşlar gel buraya. Buraya dikiş atacaklar. Rahat.
Arkadaşlar bisiklet yarışı yapalım dedik. Arkadaşım Tuna'yı sakatladı.
Ben bir de ben bir de hızlı gitmedim. Ben de hızlı gitseydim ben de duvara toslayacaktım.
Şimdi izleyicilerimize ne demek ne demek istersin?
Ne?
Yani izleyicilerimize ne demek istersin? Şu an, şu an bu videoyu bayağı bir kişi izliyor yani.
Ne?
Onlar ne demek istiyorsun? E hadi. E, e mesela e, şey yap.
Ne haber? Yusuf daha paran var mı?
Ha tamam. Tamam neyse görüşürüz Yusuf. Tuzu parayı. E, geziyoruz burayı işte. Evet arkadaşlar dondurmayı bitirdik. Şimdi biraz geziyoruz değil mi? Arkadaşlar Mahmut uzun süreden beri gelmiyordu. En sonunda geldi. Ve, ve büyük ihtimalle bu da çekeceğimiz son video olacak. Tuna sandım yana çocuğu. Tuna kendisi yok ama bisikleti var. Ne alaka yani? Evet. Mehmet'in bisikleti yüzde yüz Türk Türk bisikleti. Bakın Türk bayrağı bile var. Kanıtı burada. Bu da kanıtı yani. Tuna nerede?
Parayı aldın mı parayı Yasin?
Evet aldım.
Hadi gidiyoruz.
Langırt oynamayacağız.
Mahmut uzun süreden sonra geldiğin için izleyicilerine ne söylemek istersin? Hani
Hiçbir şey. Beni özlediler mi? Onu yok.
hadi bakalım. Mahmut şimdi nereye gidiyoruz?
Oğlum bunun direksiyon.
Aa Mahmut bir dakika, şimdi buradaki boks torbası ikimiz yani hepimiz sırayla vuralım mı?
Error verdi. Ben ben vurdum.
Aa bozuk mu?
Error verdi.
E, sen mi yapmıştın onu?
Evet. Mahmut ben yapmadım vallahi senin
Hayır. Error vermiş kanka.
Aa, Tuna geliyor.
Yüzde yüz bir yere patlamıştı.
Arkadaşlar Mahmut'un şu an yani arkadaşlar size şu anda Mahmut'la birlikte çektiğimiz ilk videoyu ve son videoyu göstereceğim size.
Hadi bismillah. Kesme. Şimdi dostlar o yere çıkacağız.
Tamam.
Bizim akciğerler solmayacak, hatta bitebilir. O yüzden videoyu beğenin. Daha bir şey demiyorum.
Evet.
Ölürsek de size kaldık. Hadi. Gülme. Dengeni kaybedersen de. Ve evet dostlar, çıkıyoruz. En güzel manzaranın olduğu yer Malatya'da burası. Bütün Şimdi dostlar Malatya'nın her yerini görebileceğimiz yere
Tuna bisiklet.
Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim.
az kaldı. Ben senin buradan dönüşte bu kırılacak. Valla.
Hala çıkamadık bakın. Neredeyse hiçbir şey yapmadık.
Evet arkadaşlar, rüzgar çok pis esiyor. Ne zaman bitecek lan bunlar?
Daha yeni başladık diyebiliriz. Evet böyle. Gerçekten bayağı büyük bir değişim var diyemeyiz ama ama tek değişen şey kıyafetlerimiz. Dondurma Ali. Tuna geliyor sayın seyirciler. Şimdi video, bu video özel Tuna ile birlikte çarpışacağız. Tuna bisikleti versene. Arkadaşlar şimdi siz merak ediyorsunuzdur. Mahmut video çekmediği zamanlarda ve cumartesi günü falan ne yapıyor? Şimdi birazdan göreceksiniz. Az sonra. Ama önce reklamlar.
Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım, tek bir hayatım var. Vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım, hayallerde saklandım.
Mete Kayagil'in yeni şarkısı Hayallerde Saklandım Spotify ve Mete Kayagil YouTube kanalında. Evet arkadaşlar, özel idare yani mekanımıza geldik. Evet öz, e, Mehmet şu anda e, e, don, şu an Mehmet resmen şey diyor. Ben dolma <laughs> parasını ödemeyi unuttum diyor. Evet arkadaşlar bakın Mahmut'un en sevdiği oyun. En sevdiği oyun mu?
Hayır. Canım sıkıldıkça ve internetim olmadıkça bunu oynuyorum.
Bu yani internetsiz mi?
Hı hı.
Evet bakalım rekoru kaçtı?
elli sekiz.
Evet on oldu. on bir. on iki. Bakalım video içerisinde rekor kıracak. on dört. Daha çıkmaz mı? Çıktı. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Evet Mahmut, şimdi birazcık TikTok'ta falan video mu, e, video mu izlesek?
İnternet yok.
İnternet bitti mi?
Tamam yeter. Yasin diyor ha, ben
Bisi-, bisikletin boyu var ya Tuna, Tuna, Tuna'dan bile kısa yani. Evet arkadaşlar, Mahmut'la birlikte internetsiz oyunları oynuyoruz. Ben buna bir ara sanki bine kadar çıkmıştı ama. Evet bakın.
Google Chrome'dayken e, internet e, olmayınca bize gösterdiği oyun bu. Ben eskiden bu oyunu şey sanıyordum. Bu oyunu kazanırsan sana internet veriyorum sanıyordum. Biliyor musun?
Keşke öyle bir dünya olsa.
Yani yenmesi imkansız. Aa, rekor geçtim bu arada. Rekor yüz otuz yedi idi. iki yüz oldu. iki yüz. iki yüz otuz dört. Artık rekorumuz iki yüz otuz dört. Evet arkadaşlar, Tuna'yı sonunda düşündü ve bisikleti geri getirdi. O, o yüzden Tuna çok mutlu.
Ve ondan sonra ben aldım.
Su içmeye gidiyorum. Gelen var mı?
Yok.
İşi getir hepimiz. He? İşi getir de hepimiz. Kanka gel.
Hepimiz hepimiz bir buçuk litre mi içtik?
Damacanayı getiriyorum.
Tuna <laughs> Tuna hani şey demişti sen. Tuna hani büyük orta küçük çekmiştik ya.
Ay Allah.
Hani, hani büyük orta küçük çekmiştik. Bir dakika dur ben çekeyim. Büyük orta küçük çekmiştik ya senle.
Evet. Evet.
Orada bir sürü e, bir buçuk litrelik su vardı.
Hı.
İki tane, üç tane mi getireceksin? Dört tane var.
Ya hepsi bitti.
Ne ara bitti?
Saçım muk.
Anne bana para ver.
Ana ne? Susu. Dama, damacanayı ver. Damacanayı. Damacanayı versin. He damacana damacana.
Tuna suyu bekliyor.
Bisikletin nerede?
Oldu.
Getir onu. Tuna. İşte
Tamam.
E Tuna getirdiğin gibi bitti su.
Şuna bak.
Elinde kepek var.
<laughs> Arkadaşlar Mahmut'un eli.
Köpekli.
Sen getir.
Mahmut senin elin kolay yaklaştırıyor mu? Arkadaşlar bakın bu da Tuna'nın eli. Oha çizgilere bakın. Tuna'nın parmak izini izliyoruz.
Bir dakika. Bir dur, yerinde bir dur.
Oğlum nah çekince fotoğrafını alıyor.
Tuna nah çekecek kadar çok Tuna nah çekemeyeceğin kadar çok yakından gösteriyor bu fotoğraf.
Parmağımı göstersene.
yüz kat.
yüz kat aç. on kat işte.
Bu on kat mı? üç kat. Arkadaşlar Mehmet duramıyor. Kaza yapıyor. Su gibi gidersin.
Evet arkadaşlar, bugün sektireceğiz. Sektiriyorum.
Hadi bakalım futbol topu. Bir, iki. Hadi bakalım sektir.
Hadi tek vuruş yapalım. Son sektirelim.
Saat dört buçuk.
Tek vuruş son sektirelim. Tek vuruş son sektirelim.
İyi ki sektirdim.
De Mahmut ya elektrikli bisiklet sürürsen hiç olmaz mı?
Seni mi? Seni mi? Seni seni. Sen sektir. Seni mi sektireyim?
Hayır hadi Tuna sektirsene topu.
Topu sektir. Tamam gel seni sektir. Ya kanka dur ben
Aa, ulan çarptı seni.
Bana mutlu sektiriyorum.
Çok iyi sekiyorsun. Çok iyi sekiyorsun.
Oha. Hadi Tuna hadi okulun çatısına atalım topu. Arkadaşlar o kadar yükseğe sektiriyoruz ki e, o kadar uzaktan çekmek zorundayım.
Bana piro.
Hadi bakalım Mahmut, bay Mahmut topu sektir.
Eskisi kadar iyi sektiremiyorum, bir de bisiklet.
Bir, iki, üç.
Düştü! Mehmet!
Mehmet!
İyi misin lan?
İyi misin?
Mehmet iyi misin?
Hemen stop et, stop et, stop et. Kalk. Makinede bir şey yok, merak etmeyin. Makine benim üstüme düştü. Ben makinenin üstüme düşmedim. İyi misin?
Aynı Tuna'nın bisiklet kazası gibi oldu. Aa! Tuna iyi misin?
Yok bir şey.
Tuna yüzüne bulaşıyor.
Bak ha. Döndü geri.
Ayağını iyi mi? Evet arkadaşlar bu eğlencenin sonu bitti. Arkadaşlar bu galiba bizim için son videomuz değil mi? Yani arkadaşlar bu Tuna'nın son hali videodaki.
Oğlum son bir kere.
Bu da Mehmet'in son hali. Bu da Mahmut'un son hali. Bir dakika Mahmut. Yüzünü çevirsene.
Tamam izle abine topu. Abi topu al.
Bu da Mahmut'un son hali.
Göster göster durma.
Tamam neyse arkadaşlar. Bir, bir videonun daha sonuna geldik. Mahmut bu videoya kaç like?
otuz bir bin.
Arkadaşlar bu süper eğlence için arkadaşlar Mehmet eve gitti. Bu video için yüz elli like atıyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz.
otuz bir bin. Tamam mı?
Görüşürüz, bay bay.
Siktir git.
Bu da benim son halim. Görüşürüz, bay bay.